Silivriliyiz.com, Silivri'nin haber sitesi. İyi seyirler diler.
Çok değerli hemşehrilerim, bugün bizim de sevindiğimiz, sevinç duyduğumuz, kıvanç duyduğumuz günlerden biri. Ben Kadir Başkanımızın, Kadir abimizin burada olmasından gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü kendisi mütevaziliğin, azmin, çalışkanlığın, hoşgörünün temsilcisi. Öyle görüyorum. Öyle bir devlet adamlığının da temsilcisi. İnşallah sadece İstanbul'da değil, bundan sonraki siyasi yaşamında Türkiye'ye çok yararlı hizmetler yapacağından hiç şüphem yok. Görev süremiz içerisinde ondan çok yakın çalışma fırsatı olmasa da duruşuyla, tevaziliğiyle, devlet adamlığıyla çok şey öğrendiğimiz abimizin ben size burada çok fazla bilmediğimiz bir başka yanını da benim onurlanarak izlediğim bir yanını da anlatmak istiyorum. Hem Türkiye Belediyeler Birliği hem de dünyada Türkiye'yi temsil eden Dünya Belediyeler Birliği Başkanı sıfatıyla da burada kendisine bütün Silivri hemşehrilerim adına hoş geldiniz diyorum. Umarım Allah daha çok hizmetler yapmayı nasip eder. Tekrar.